Şimdi öncelikle bir iki cümle Yüksek Seçim Kurulu'na yapılan hakaretlerle ilgili Cem senden başlayalım. Ee, kısa kısa.
Şimdi
Ee, yani bu sözler, e, Kılıçdaroğlu'nun sözleri, biraz sonra Engin Altay'ın sözlerini de vereceğim. Ee, yani Yüksek Seçim Kurulu hak etti mi bunları ya da bu sözleri e, ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirebilir miyiz?
şimdi ben hayır, asla ifade özgürlüğü kapsamına girmez bu. Türkiye'de yüksek yargının problemli kararlar vermesi, yani şimdi C H P'nin iddiası Y S K'nın bu kararıyla ilgili, ama geçmişte de biz yüksek yargının bir sürü hatalı kararlar verdiğini biliyoruz. Mesela nedir? Refah Partisi kapatıldı, Fazilet kapatıldı. iki bin iki seçimlerinde Tayyip Erdoğan'a seçilme hakkı veren mahkeme, şey seçilmeme hakkı veren mahkeme, Anayasa Mahkemesi aynı maddeden yargılanan Hasan Celal Güzel'e seçme hakkı verdi. üç yüz altmış yedi kararı herhalde C H P'liler bile bunu savunamıyordur diye tahmin ediyorum ki dünya hukuk tarihinde böyle bir karar yok. AK Parti'nin kapatılması için dava açılması. Mesela en son bana göre Anayasa Mahkemesi'nin, bunu birkaç gündür de yazıyorum. Yani aynı programlara çıkan Nazlı Ilıcak'la Ahmet Altan'ın hak ihlaline uğramadığını iddia edip e, Mehmet Altan'la Şahin Alpay'ın hak ihlaline uğradığını iddia ediyor. Aynı programa çıkmışlar, aynı şeyleri söylemişler. Dosyalar hemen hemen aynı, bir iki şey haricinde. Böyle karar veriyor. Ya da bugün işte bir Ayşe öğretmen vardı, Beyazıt Öztürk'ün programına çıkıp P K K propagandası yapmış, net yapmıştı.
Evet.
Mesela Anayasa Mahkemesi dün de ona hak ihlaline uğradı dedi, onu tahliye etti. Şimdi bu kararların bazılarını ben de beğeniyorum, beğenmiyorum ama ya Anayasa Mahkemesi böyledir, Yargıtay böyledir demiyoruz.
Yani çete sözü, satılık sözü.
Kararı be kararı beğenmesek bile, tabii kararı beğenmesek bile yargı üyeleri çetedir, efendim para almışlardır iması, satılıklardır gibi ima, imalar bence bu yargı mensuplarına için çok ağır laflar ki onlar da bence bunu dava etmeliler. Y S K'nın kararı bakın hoşuna gitmeyebilir. yediye dört çıktı.
Evet.
dört tane üye de öyle düşünmemiş ki, başta Sadi Güven böyle düşünmedi. Böyle karar verdiler. yedi üye de hayır, burada bir tam kanunsuzluk vardır deyip seçim istemişler. O açıdan da ki ben mesela seçimin İstanbul'da ilçelerle beraber yenilenmesi taraftarı olanlardanım. Yani eğer tam kanunsuzluk varsa bu ille beraber ilçeler, muhtarlık hepsinin yenilenmesi lazım.
Evet. Onu şimdi soracağım.
Evet.
Ee, istersen söylediğin için e, hani bu şey otuz dokuz ilçenin de müracaat yok, bir de e, seçimi etkiliyor mu?
Şöyle bitireyim, şöyle bitireyim, şöyle. Şunu. Şimdi müracaat yok. Şöyle mesela etki, bak şöyle ama eğer şimdi tam kanunsuzluk varsa tam kanunsuzluğun olduğu yerde seçimi etkileyip etkilemediği çok bakılmıyor.
Evet.
Çünkü tam kanunsuzluk var.
Yok, bakıyor ona.
Hayır, bakılmıyor. Tam kanunsuzluk var dersen
Evet.
Ama Y S K tam kanunsuzluk kabul etmedi bunu.
ben bunu belki etmedi, tamam.
Evet, tam etmedi.
Et, et, etmedi, şeye de bakmadı.
Hı.
Mesela kırk bir bin kısıtlının işte altı yüz tane oy kullan, onu da dikkate almadı. Ama ben neticede eğer bir zarfa biz dört, yani ben mantık, hukukçu değilim, mantıken söylüyorum.
Evet.
Dediğim doğru olmayabilir. Bir zarfa dört tane oy verdiysek bunun biri problemli, dördü pro-, üçü problemsiz diyemeyeceğimiz için Bence seçim baştan hepsi yapılmalı. Ama bu hani kesin böyle olacak diye bir şey yok. Efendim zamanında müracaat edilmedi filan, tamam bunlar da doğru. Ama neticede Y S K bir karar vermiş. Bakın ben burada kaç haftadır program yapıyoruz. Y S K deseydi ki Ekrem İmamoğlu başkan, buna saygı duymak lazım ki ben şunu bir daha söylüyorum.
Evet.
Seçimlere gidilirken AK Parti'nin çok ciddi tedbirler alması ve iyi hazırlanması lazım.
Evet.
İşi de çok kolay değil. Neticede e, Mart'la Haziran arasında yaşı yetenler oy veremeyecek. Aynı kişiler oy verecek. otuz bir Mart'ta oy, oy verenler.
Seçmen kütükleri güncellenmeyecek.
Evet, şimdi bu çok defa daha iyice her detaya da bakılacağı için artık bence buradaki milli iradenin tezahür etmesine hepimizin e, saygı duyması lazım. Ve hoşumuza gitmeyebilir, beğenmeyebiliriz, doğru değil denilebilir ama yargı mensuplarını çete ilan etmek bence çok doğru değil.
Evet.
Bir de ana muhalefet Türkiye İttifakı dediğimiz bir noktada hani bence daha dikkatli bir dil kullansa daha iyi olur.
Peki. Evet. Yani bu şey deyince e, sen demin örnekler verdin ya e, yüksek yargının verdiği kararlarla ilgili.
Anayasa Mahkemesi.
E, iki bin altıda bu Danıştay saldırısına da bahane edilen o, o hepimizin lanetlediği o saldırı, o ayrı bir şey kesinlikle. E, hiçbir yüksek mahkemenin verdiği karar e, böyle bir şey mazur gösteremez ama orada da şöyle bir karar verilmişti. Öğretmenlerin okul dışında da başörtüsü takamayacağıyla ilgili bir karar verilmişti ama hiçbir C H P'li o dönemde çıkıp da bunu eleştirmedi. Yani hocam okulda değil. Diyor ki öğretmen okul dışında da başörtüsü takamaz diyor.
Öğrencilere te, öğrencilere iyi örnek olmadığı için başörtüsü takamaz dedi.
Evet. Şimdi geçmişte bunun...
Onu ona diyenlere dahi hiçbir tane dindar çete bunlar demedi yani.
Evet. Şimdi e, tabii onu bahane ederek o Alparslan Aslan katili o saldırıyı yaptı. Hepimiz lanetliyoruz. O ayrı bir şey yani onu e, asla tasvip etmek mümkün değil. Sadece aklıma geldi. Hocam e, Yüksek Seçim Kurulu'na yapılan hakaretlerle ilgili. E, yani bunu nasıl algılamalıyız? Yani tarafsız, çıplak bir gözle. Yani sokaktaki vatandaş mesela C H P'liler şunu diyor mudur sizce? Oh etti Kılıçdaroğlu, oh söyledi bunu mu diyordur yoksa ya bu kadar da olmaz mı diyordur sizce?
Ya şimdi aslında burada şöyle bir şey var. Yani e, bu seçimleri bir e, galip mağlup e, üzerinden okursanız e, mutlaka mağlup durumda olan veya galip durumda olan bir e, hiddetlenme e, psikozuna girecektir. Şimdi e, olayı bu şekliyle baktığı için C H P, konuya bu açıdan baktığı için, demokratik e, vasıtalar üzerinden bu konuyu düşünmediği için tabii o hiddetlenmesi e, dışa vurum olarak böyle çözere yol açıyor. Dolayısıyla neticede yargının vermiş olduğu bu karar nihai bir karardır. Ve kendisinin, e, Alaaddin Bey bunu daha detaylı bakacak, söyleyecek, arz edecek. Şimdi burada önüne gelen Uyuşmazlık üzerinden bir karar veriyor. Yani bunun verilen dilekçelerde belirtilen hususlar neyse e, bu kabul değil.
Yani satılık hakimler, satılık çok ağır değil hocam. Hani derler ya, kavga bile söylemez.
Kes, kesinlikle yani bu mutlaka yani edilebilir bir şey değil. Artı e, gibi yediye dört bir karar e, neticesi var. Burada muhtemelen e, görüşmeler esnasında e, biraz e, şiddetli bir görüşme geçtiği de belli. Çünkü ben iki yıllık e, aynı zamanda Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nde de görevde bulundum. E, hakim e, statüsüyle. Kararlar verilirken çok böyle e, mütereddit konularda çok çetin konuşmalar olur. Karşılıklı görüşmeler olur.
Evet.
Konunun hukuki açısı, vicdani açısı her şey masaya yatırılır. O aslında e, ülkenin bütün toplumsal sorunlarını İstanbul örneğinde ortaya koymaktır. Ve buradan yediye dört e, kararı bunu gösteriyor aslında. Çok detaylı çalışıldığı, konuşulduğu ve görüşüldüğü ve bir karara varıldığı anlaşılıyor. Şimdi bunu tersten okursak aslında, örneğin karar altıya beş, C H P'nin lehine çıkmış olsaydı.
Evet.
Peki bu bugün yedi kişi için yapmış olduğu hakareti o gün beş kişi için de yapacak mıydı? Yapmayacaktı.
Evet.
Çünkü lehine olduğunu düşündüğü için, karar lehine göründüğü için bunu yapmayacaktı.
Ya da tam tersi, seçimi bu şekilde AK Parti kazansaydı da bu argümanlarla C H P itiraz etseydi, biz etmeyelim mi diyecekti itiraz.
E yani evet. Yani dolayısıyla burada on bir kişinin vermiş olduğu Türk hukuk e, tarihi adına vermiş olduğu bir karar var. O karar o mekan içerisinde, o toplantı salonu odası içerisinde bir noktaya evrilmiş. Bu da yedi dört olarak çıkmış. Ve bu şekilde tecelli etmiş. Dolayısıyla bir hakareti, kötü söz söylemeyi gerektirmiyor. Kabul edilemez de. Aslında tarih, Türk hukuk tarihinde bunlar aslında C H P adına da bir leke olarak da geçecektir. E, ve bunun da e, bana göre tek e, merci tekrar milletimiz olacaktır. Neticede o yönde karar vermiştir.
Evet.
E, ve sağlıklı da bir karar çıkacağını inanıyorum.
Peki. Teşekkür ederim. Şimdi birazdan e, geçeceğiz kanun maddelerine, hukuk maddelerine. Sizler de dikkatlice izleyin sevgili izleyiciler. Yani bir yanlış var mı yok mu? Yani böyle değerlendirmek lazım ama e, onun öncesinde C H P'nin hakaretleri sadece Kılıçdaroğlu'nun sözleriyle sınırlı kalmadı. E, istersen bunu izledikten sonra mı?
Bu bir, bir kelime ben de söyleyeyim mi Latif Bey? Aslında yok, yok bir önce söyleyeyim.
Peki.
Kemal, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurnazlığını söyleyeyim. Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hakimlere çete diyor. Ya Yüksek Seçim nerede diyor?
Evet.
Dışarıda demiyor. Aslında dışarıda dese bunun sadece tazmin, bana tazminat aynen kürsü <laughs> grup toplantısında yapıyor.
Kürsü dokunulmazlığından,
Grup toplantısında yapınca bunun cezai müeyyidesi yok.
Niye yok hocam?
Tazminat, tazminat, tazminat var, tazminatı var, hapis cezası yok.
kürsü dokunulmazlığı ile sınırlandı ya milletvekili dokunulmazlıkları.
Şu anda dokunulmazlığı olsa dahi bu, bu lafları dışarıda söylese E, savcılar şikayet ettiğinde, e, savcılar diyorum, e, Yüksek Seçim Kurulu üyeleri şikayet ettiğinde tamam savcı fezlekesini hazırlayacak, gönderecek meclise, kalacak. Dokunulmazlığı bittiği zaman, milletvekilliği bittiğinde mahkeme yargılamasını yapacak ve ceza alacak. Ama siz genel kurulda kürsüde söylerseniz ya da grupta söylerseniz bunlar artık suç olmaktan çıkıyor.
Grup toplantısında.
Sade tazminat boyutu oluyor. Zaten orada Kemal Kılıçdaroğlu da diyor, bana diyor tazminat davası açacaksınız, ben biliyorum, açmazsanız namertsiniz diyor. Tamam, parayı ödemeye razı.
Peki bunu niye söylüyor? Yani toplumu şimdi bu kadar sert bir dil e, meclis kürsüsünde, grup toplantısında toplumu germek mi yani?
Ya bunu aslında Kemal Kılıçdaroğlu, Latif Bey, Latif Bey, Kemal Kılıçdaroğlu bunların hukuka aykırı işlemlerin hepsini grup toplantısında yapıyor. MİT tırlarını düşünün. Mahkeme yasaklama kararı vermişti. Dosyayla ilgili tüm bilgileri yasaklama kararı vermişti. Ne yaptı? Çıktı grup toplantısında sayfa sayfa şeye koydu. Yine on yedi yirmi beş
Tapeleri dinletti.
Tapeleri evet.
tapeler dinletti on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra.
Tapeleri demeyelim de
Hocam onlar onlar, o da mı suç değildi?
O da suç değildi.
Ama ya sapa, ya tape yasa dışı.
yo, kürsü dokunul ne derse desin kürsü dokunulmazdı.
Yasa dışı da kürsü dokunulmazlığı olduğu için e, kendini koruyor.
Yani hiçbir hiçbir ifadesi orada olmaz.
O kürsü ya öyle yani bizim sade orada diyor bak şeyde söylemiyor. C H P Genel Merkezi'nde söylemiyor ya da başka bir toplantıda söylemiyor. Gelip grup toplantısında suç olacak faaliyetleri, suç olacak söylemlerin tamamını ya grupta söylüyor ya meclis kürsüsünde söylüyor. Dışarıda söylemiyor. Dikkat edin. Ha burada söylediklerinizin sadece ve sadece maddi tazminat boyutu var. Siz birine hakaret ederseniz ceza davası açılmıyor.
Evet. Ceza davası açılamıyor.
Evet.
Burada kurnazlık yapıyor. Aslında delikanlıysa bunları teker teker dışarıda söylemesi lazım. Dışarıda söylemiyor. Tamamen grup toplantısında söylüyor. Bakın çete dedi. Ben sizi şeye götüreyim. Tabii seçimler İstanbul seçimleri olduğu için çok gündeme geliyor.
Evet.
Ya Türkiye'nin her tarafında Y S K'nın verdiği ilk karar bu değil ki seçim yenilenmesi. doksan dört seçimlerine bir gidelim. doksan dört seçimlerine. doksan dört seçimlerinde S H P tuttu İstanbul'un tamamına itiraz etti. Tamamına. Birkaç tane ilçeye de itiraz etti. O tarihte S H P'nin üçüncü parti olmasına rağmen İstanbul Fatih, İstanbul Beykoz, İstanbul Yalova, Yalova o zaman İstanbul ilçesiydi. Y S K bunları iptal etti. Üç ilçeyi.
Evet.
Seçimler yenilendi.
Yenilendi.
Fatih filan.
Evet.
Evet, Fatih, Beykoz ve Yalova. Bir şey söyleyeceğim. Hatırlar mı bilmiyorum bizi, bizim seyirciler. İstanbul Fatih seçimleri niye yenilendi biliyor musunuz Latif Bey? Hani şimdi hep seçmen iradesi sandığa girdi, sandığa girdi diyorlar. Se- İstanbul Fatih seçimleri İşçi Partisi'nin amblemi ters basılmış diye yenilendi. Ters.
Evet.
Şeyle ilgili değil yani.
Ama o doğruydu o zaman o.
Ya şunu söyleyeceğim. Yüksek Seçim Kurulu şuna bakıyor. Yani kamu vicdanı tabii ki önemli ama hakimler özellikle Y S K şekli hukuk olduğu için şekle bakıyor. Dedi ki orada İşçi Partisi'nin amblemi ters. Seçmen, İşçi Partisi'nin seçmeni bunu görmemiş olabilir, yanılabilir.
Yanılabilir.
Ondan dolayı ben sandığın sonuçları tamam Refah Partisi kazanmıştır, ben buna bakmam.
Ondan dolayı seçimi iptal ediyorum dedi. E ne oldu? Seçim iptal edildikten sonra tuttu. Refah Partisi kazanamadı. E, o zaman hiçbir Refah Partili ben hatırlıyorum çıkıp da bu Y S K'ya bu kararı veren Y S K üyeleri çetedir, bunlar teröristtir, bunlar satılmıştır demedi yani.
Ben bir ekleme yapayım hocam. üç yüz altmış yedi iki bin yedi üç yüz altmış yedi kararı verildi. Gerekçeli karar açıklamadılar hemen. Dediler ki işte e, bir karar çıktı, üç yüz altmış yedi geçerlidir. Seçim oldu.
Evet.
Sayın Gül Cumhurbaşkanı oldu. Sonra Ekim ayında mı ne? Eylül ayında Anayasa Mahkemesi gerekçeli kararını açıkladı. Ne dedi orada? Nitelikli çoğunluk diye bir laf uydurdu. Yani eğer işte o zaman iki yüz küsür yetiyordu içeri girmeye.
Ya orada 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 şeyi karıştırdı.
Tabii tabii. iki yüz yetmiş altıdan
üç yüz altmış ilk turda alacağı o üç yüz altmış yedi idi.
Yok yok.
Onu toplantı yeter sayısı da kabul ettiler.
O tut, evet şey yani
tabii tabii.
Ha aslında öyle bir şey yoktu.
yok içeride üç yüz altmış
Sal, sal, son turda salt çoğunluk yetiyordu.
Yok, top,
yok yok
Yapa iki yüz
top
toplanması için şöyle şöyle
yetmiş altı. iki yüz
toplanması
şöyle toplanması için iki yüz yetmiş altı yetiyordu.
yetmiş altıydı evet.
yetiyordu evet.
üç yüz altmış yedi şartını getirdi. Gerekçeli kararda nitelikli çoğunluk olursa demokrasilerde daha iyi sonuçlar çıkar diye palavra bir laf uydurdular. Öyle bir nitelikli çoğunluk diye.
So, evet, soyut bir şey getirdi.
Evet ama o zaman da şimdi hepimiz kimse bir şey demedi. Tamam diyor yani bu karar saçma, karar saçma ama A Y M üyeleri satılmıştır denmedi, para almıştır denmedi, çete üyesidir denmedi.
Ama şu değil değil mi?
Hiç kimse böyle bir şey demedi yani.
Şöyle yani onların yanlış karar vermiş olması bugün de Yüksek Seçim Kurulu'nun yanlış karar vermesini gerektirmez. Zaten e, yanlış karar vermediğini
Bak ben bak bir tane bir bak
Yok Latif Bey ya yok
savunuyorsunuz.
bak örnek
Evet.
yanlış karar da vermedi.
vereyim.
Yanlış da verse yine söylenmez diyoruz.
Bak Florida iki bin yılındaki Amerikan seçimlerinde iş Florida'da takıl, ta, şey takıldı kaldı.
Evet.
Bir kere sayıldı önce. Mahkeme bir daha sayıldı. İkinci kere sayıldı. Bush gene hani şey orada şey öne çıktı böyle çok az farkla.
Evet.
İş yüksek mahkemeye geldi. Yani Florida'daki yüksek mahkeme üyelerine geldi. dokuz üye vardı. Bak dokuz üye. beşi sayılmasın, dördü sayılsın dedi. beşe dört çıktı karar. Bu beş üyenin tamamı Oğul Bush'un babası Baba Bush zamanında atanan savcılarmış. Hepsi. Durdurdu. O dört üye çıktı, ortak bir açıklama yaptı. Dedi ki kazananın kim olduğu belli değil ama kaybedenin kimliği açık dediler. Bush'a kaybettin dediler ama beş üye çıktı. Orada da o zaman büyük tartışmalar oldu ve o, o karar da aslında hukuksuzdu.
Evet.
Ama millet şey demedi yani vay efendim Supreme Court böyle bir karar aldı yüksek mahkeme. Bunu niye tanımıyoruz demedi. O dört hakim gitti, ortak açıklama yaptı, bir şeyler oldu. Ama neticede bu oluyor. Dünyanın her yerinde, bak bir tek örnek vereyim, bununla bitireyim. Belçika'nın Limburg eyaletindeki Bilzen şehrinde on dört Ekim iki bin on sekizde seçimler yapılıyor, oylar sayılıyor. Orada işte itirazlar oluyor. İş mahkemeye gidiyor, yüksek mahkemeye. Mahkeme seçimleri yenilettirdi. Bak orada da fark çok azdı. Dedi ki seçim yenilenecek dedi yani şeyde Limburg, Bilzen şehrinde.
Evet.
Ya Türkiye'de geçen seçimde Ağrı, Yalova il, il seçimlerinin tam yenilendi.
E şimdi bu dünyanın her yerinde oluyor yani.
C H P'nin itirazıyla yenilendi.
Evet.
Ya herhalde olay e, hocam
Sorun değil. Bugün bugün İstanbul'a
İstanbul.
İstanbul olunca söz konusu.
Evet, İstanbul.
bugün bugün Çankırı, Yozgat, Kırşehir, Anadolu'da bir şehir olsaydı bugün hiç konuşmayacaktık bunları.
Evet. Tabii İstanbul için Ankara ve İstanbul üzerine muhalefetin kurgular yaptığı seçimlerden çok daha önceden de konuşuluyordu. Şimdi şu e, C H P'lilerin Y S K'ya tepkileriyle ilgili o diyelim, e, ondan sonra devam edeceğiz. Evet, tehditler öyle. En çok tepki çeken sözü sanıyorum bantta unutulmuş. Yüksek Seçim Kurulu üyelerine Kızılay'da yüzünüze tükürürler lafı.
Çoluk çocuğunuzu da yüzüne tükürürler diyor.
Çoluk çocuğunuzun yüzüne bakamazsınız diyor. Onu verdiler.
Yo yo söylüyor.
Onu çoluk çocuğunuzun yüzüne tükürürsünüz lafı yok ya.
Hayır hayır diyor diyor. Biz sabah programında dedik ya bak çocuk torunlarınızın yüzüne tükürürler diyor. Evet.
Bilmiyorum, ben onu duymadım açıkçası. Çoluk çocuğunuzun, torununuzun yüzüne bakamazsınız diyor. Ee, Kızılay'da yüzüne tükürürler diyor. Şimdi sanıyorum bu açıklamalar e, Cüneyt Hocam e, Yüksek Seçim Kurulu kararını vermesinden birkaç gün önceydi. Herhalde C H P'li Yüksek Seçim Kurulu üyesi seçimin iptal edileceği yönünde bir kanaat oluşmaya başladığını söyledi ki e, C H P'lilere böyle sertleşmeye başladılar etkilemek için, değil mi?
Yani şimdi burada şu da olabilir tabii. Ee, İstanbul'daki o genel durumu e, da kavramış da olabilirler. Yani buradaki sandıklardaki usulsüzlüklerin e, olduğuna kanaat getirmiş de olabilirler.
Evet.
E, dolayısıyla kararın bu yönde çıkacağını e, kuvvetle muhtemel görmüş olabilirler. Zaten o hiddetlenmeleri de hemen karardan bir gün önceki yapmış oldukları, C H P'nin yetkililerinin yapmış oldukları açıklamalarda var.
Evet.
Ee, mesela benim aslında burada dikkatimi çeken nokta şu. Yani bu seçim, genel e, yerel seçimlerden önceki seçim propagandaları bölümünde de vardı bu. E, seçimden sonra da vardı. Yani sürekli böyle e, milleti sokağa dökme yönü bir faaliyet var gibi geliyor bana. Ve bunu da sanki e, e, C H P yapıyor.
Şeyde mi? C H P'liler
Yani bu çok sıkıntılı bir durum aslında. Geç, biraz önceki ifadelerinde de gördük. İşte bir karar vermemesi durumunda e, ülkede bir kargaşa çıkar diyor. Yani bu kardan bir kaotik bir durum mu? Yine böyle e, FETÖ darbesi gibi e, onun tarzında bir şeyi mi ima ediyor? Yani ülke buna doğru mu gidecek gene? Bunu mu e, pompalamaya çalışıyorlar? Bunlar işte manidar. Bu çok önemli şeyler bunlar.
ya da akıllarının arkasında neler olduğunu sorgulamaya başlıyorsunuz. Yani e, ne demek istiyorlar diye olumsuz e, yaklaşımlar türetiyorsunuz. İşte darbeydi, iç savaştı, kışkırtıcılıktı.
Yani kargaşa kelimesi. Bunlar e, hep sıkıntı yaratan ve seçmenin de kafasını karıştıran şeyler aslında. Ama bu noktada aslında önemli olan şu bence.
E, bu e, Cumhur İttifakı'nın Türkiye genelinde belirlemiş olduğu o beka konusu aslında ne kadar haklı olduğunu yerelde de ve metropolde de ne kadar haklı olduğunun birer göstergesi. Yani biz sükuneti ve dayanışmayı her seferinde Cumhur İttifakı'yla ifade etmeye çalışırken diğer ittifakın da bunun tam tersi hep kargaşa ve kaos üzerinden siyaset yapması e, dolayısıyla e, bunun çok net bir şekilde ortaya çıkarmış oluyor.
Bir de şunu bak. İşte üç yüz altmış yedi olduğunda da o zaman C H P yöneticileri de mesela Anayasa Mahkemesi karar vermeden önce çıktılar.
Evet.
Deniz Baykal, işte Onur Öymen, Önder Sav. Eğer üç yüz altmış yedi çıkmazsa işte laik Türkiye tehlikeye girer.
Hı hı.
Sokaklar karışır dendi. Biliyorsun o şeyler, Cumhuriyet yürüyüşleri yapıldı.
Evet.
İşte e, AK Parti kapatılması davası Mart iki bin sekizde açıldığında aynı şeyi söylediler. Yani şimdi burada yirmi yedi Nisan iki bin yedide şimdi burada kalkıp şimdi yüksek yargının mesela iki bin yedilerde şeylerde sürekli mağdur olan AK Parti'ydi.
yirmi yedi Nisan bildirisi aynı dönemde <laughs> yayınlandı.
Yani haksızlığa uğrayan oydu. Çünkü yargı kararları haksız yere üzerineydi. Parti kapatma üç yüz altmış yedi. Ama mesela AK Parti ülke yangın yerine döner demiyordu. Ya da bunun altından kalkamazsınız demiyordu. Demokrasi çağrısı yapılıyordu. AK Parti de bunları seçimle açtı. Şimdi C H P, Y S K bir karar bak şöyle yapmıyor. Hani şöyle dese gene anlarım.
Hı hı.
Y S K dedi ki arkadaş Ekrem İmamoğlu'da mazbatayı alıyorum, Binali Bey'e veriyorum, seçimi de yaptırmıyorum dese dersin ki yani burada bir hukuksuzluk, tam tam kanunsuzluk bu olabilir.
Evet, ben de tam onu soracaktım.
Hani buna tepki verebilir.
Evet.
Ama şimdi diyor ki burada bir hukuksuzluk var, katılmayabilirsin. Bak ben de diyorum ilçelerde de yenilenmeli hepsinde. Tamam. Ama bunu kalkıp da efendim ülke yangın yerine döner, kaosa döner, sokak çağrısı, ikinci gezi, işte o sanatçıların toplu çıkışları aynı anda bir sürü kişi iş dünyasının ses vermesi. Ya biz bu Türk ordusu, yani şerefli Türk ordusu Fırat Kalkanı'nı, Zeytin Dalı'nı yaptı. Her gün şehit veriyoruz. Program başında sen, ben duymamıştım onu. Bir şehit daha vermişiz.
Allah rahmet eylesin, evet.
Allah rahmet eylesin. Ya Afrin için ses vermiyorlar. Fırat Kalkanı için, Zeytin Dalı için ses vermiyorlar. Her gün bu ülkenin şehitleri geliyor. Bu çocuklar için çıt yok. Bu Anadolu'nun temiz yüzü çocukları için hiçbir şey yok. Ondan sonra Türk ordusu on beş Temmuz oluyor, çıt yok bak bu sanatçı veya diğer kesimden veya iş dünyasından. Abi işlerine gelmeyen bir karar çıkıyor. Tamam beğenme kardeşim kararı, sana beğen diye yok. Ama hemen demokrasi, özgürlük bilmem ne. Ya şimdi sizin işinize geldiği zaman mı bu olacak? Şimdi Y S K kararını beğenmeyebilirsin.
Evet.
Beğenme. Ama çıkıp da sokağa çağrı yapmak, o hanımı, Bursa Milletvekili hanımın darbe çağrısı, darbe çağrısı yapmadı.
Şimdi birazdan vereceğim o bantı tekrar.
Şimdi bana Dursun Çiçek'in Efendim işte bunları yargılamak için bekleyen bir sürü başsavcı var lafını hatırlatıyor. Bak gerek yok. Erdoğan Türkiye İttifakı diyor. Biz de hani yarın bir gün bu S dört yüzler, ambargo, şimdi bak Tayyip Bey'in bugünkü akşam konuşmasında da Amerika şimdi ambargo lafları diyor. O hocamızın daha uzmanlığı. Evet.
Büyükelçilere verdiği iftarda onu aslında soracağım.
Evet.
Benim merak ettiğim
Yani bunu Latif abi şimdi burada S dört yüzü alma diyor, ambargo yaparım diyor. Şuradan böyle çeviririm seni diyor. İşte bu belki Türk ordusu Afrin'e girecek P K K için.
işte C H P bunları hiç konuşmuyor ama. Hiç politika üretmiyor bunlara karşı.
Mesela Ö- Öce, Öcalan'ın işte açıklaması yer alıyor. Yani bir sürü sıkıntımız var. E şimdi Türkiye İttifakı deniyor, beraber deniyor. E şimdi kimse, özellikle Erdoğan'ı destekleyenler Erdoğan'dan daha şahin olamayacağına göre bu tür konularda. E o zaman şimdi bu birlikteliğe cevap vermeyince Y S K kararını böyle boğarak açıklama yapmak, yani darbe imaları yapmak inan şey doğru değil. Yani
O